Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Fırında kanat yapacağım arkadaşlar. Malzemelerim. Burada arkadaşlar 4-3 kilo kanat, 1 kilo da baget var. Tuz, karabiber, kimyon, kekik, karabiber malzemeleri. Böyle yaptığınız zaman aynı mangal gibi oluyor. Bir su bardağı da sıvı yağ. Eldivenlerimi taktım. Bunu iyice böyle birbirine eşit bir şekilde harmanlayacağım. <clears throat> Bir de hastayım arkadaşlar. 2 gündür videoda atamıyorum zaten, hastaydım. Dualarınızı bekliyorum. Kanalıma destek olmanızı çok canı yürekten bekliyorum arkadaşlar. Bu ara izlemelerim düşük. Sizlerden destek bekliyorum. Yanına mercimek çorbası yaptım. Burgul pilavı, arpa tel şehriyeli. <clears throat> Bugünkü menümde bunlar arkadaşlar. Şöyle iyice harmanlayalım. Birbirine eşit bir şekilde. Tuzu, baharatı geçsin. Biraz dinlensin. Dinlendikten sonra fırına vereceğim. Şimdi kanadı veriyorum fırına. 200 derece fırına koyuyorum. Fırını ısıttım. Burada da tel şehriyeli bulgur pilavı pişiyor. Burada da arkadaşlar düdüklüye mercimek çorbasını koyuyorum ama düdüklünün lastiği hava tutmadığı için bakın. Burada daha güzel özlü pişiyor. Mercimek çorbası yanına da. Bugünkü menümde böyle burgul pilavı fırında kanat soslu arpa tel şehriyeli burgul pilavı. Yanına turp doğruyorum. Yoğurt veya ayran. Bugünkü menümde böyle arkadaşlar. Kanatlarım pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kıpkırmızı oldu. Mangal gibi tam.
Beğendiyseniz arkadaşlar kanalımda kalabilirsiniz. Songül Şef'e destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.